Adım Ece, 24 yaşında grafik tasarımcıyım. Her sabah aynı kahveciye giderim çünkü barista Mert var. 1.85 boy, gamzeli gülümseme, tabii ki güzel hanım diyen tipi. Bir sabah sıraya girdim. Önümde sivil kıyafetli bir adam vardı. Stresli stresli telefonla konuşuyordu. Tam sipariş verirken çantamdan termos düştü. İçindeki soğuk kahve adamın pahalı ayakkabılarına döküldü. Adam döndü. Mert'ti o. "Özür dilerim" diye kekeledim. Yüzüm kıpkırmızı. Mert ayakkabılara baktı, sonra kahkaha attı. "Sorun değil, zaten bu ayakkabılar uğursuzdu." O gün latte'm bedava oldu. Fişe yazdığı not: "Yarın aynı saatte." Ertesi gün özel hazırlanmıştım. Saç düz, ruj var, cool takılacaktım. Ama kapıdaki paspasa takılıp düştüm. Telefonum havada uçtu. Mert'in kahve makinesine çarptı. Makine bozuldu, dükkan kahve gölü oldu. Mert koşup geldi. "İyi misin?" Utançtan yerin dibine girdim. Ama o gülüyor. "Seninle tanışmamız bayağı sıvı doluymuş." Yine bedava kahve. Not: felaket mıknatısına özel. Ças bir hafta boyunca her sabah bir kaza. Bardak devirdim. Yanlış kahve kaptım, sıramı kaybettim. Mert artık beni görünce "Bugün neyi bozacaksın?" diye takılıyordu. Bir gün yağmur yağdı, şemsiyesiz çıktım. Mert koştu. "Al benimkini." "Ya sen?" "Islanmaya alışkınım." Şemsiyenin altında kağıt. "Bu akşam 7'de sinema. Kahve dökmek yasak." Gittik. Komedi filmiydi. Tabii ki patlamış mısırı döktüm. Mert gülmekten filmi kaçırdı. Sonra yürürken dedi: "Seninle tanıştığımdan beri hayatım çok eğlenceli." "Ben de seninle tanıştığımdan beri sürekli bir şey döküyorum." Elimi tuttu. "İyi ki dökmüşsün o kahveyi." Ve böyle başladı her şey. Bir dökülen kahve, bozulan makine, devrilen bardaklar. Ama sonunda doğru kişiyi buldum.